Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala videoya hoş geldiniz. Tekrardan e, attığım dört videoda gördüğüm bir şey var. Herkes bir şey yazıyor yorumlarda. Var olun, sağ olun hepiniz. Şöyle bir seri yapma kararı aldım. Nob'un günlüğü diye başlayacağım. Diğer videoların üzerine atacağım bunu da. Bu beşinci seri olacak. Devam edeceğiz. İyi oynamıyoruz oyunu ama öğreniyoruz. Bazı arkadaşlar klikler iyi falan diyor. Yeni başlamış olamaz vesaire diyor. Herkes kendi bilir, kendi tercihi ama biz yeni başladık bu oyuna. Bakalım, bu bir macera. Bu süreçte çok iyi oynamadığım için biraz sohbet edebilirim sizlerle. Videolarda etkileşimde bulunabilirsiniz. Hatta hangi lane, hangi koridor ne oynamam gerektiğini biraz beni yönlendirebilirsiniz. Karşımızda Shaco var. Shaco'yu biliyorum, oyun yapan bir karakter. W boşa bastık bu arada. Shaco'yu görünce benim skill yeteneklerim. <laughs> Pek tutturamıyoruz. Bu çocuk böyle boxlarını kullanacak herhalde. Bir tane vuralım ya. Tatlıdan. Çok minik bir trade oldu. Bu çocuğa karşı oynayan zorlanıyor genelde ama bakalım biz ne yapacağız? Biz de zorlanacak mıyız? Olabildiğince farm alabilmeye çalışacağız biz. Shaco'ya karşı ilk defa oynuyoruz. Matchup'ı tam bilmiyorum. Sadece görünmez oluyor. İşte kutuları var, kutularına sıkıntı oluyor. Ultisi klon olduğunu biliyorum. Bu kadar yani. Başka ne yaptığını bilmiyorum. Bilen arkadaşlar beni aydınlatabilir. Sinsi bir palyaço var karşımızda. Şöyle vuralım. Aa, onda vurduk. Çok iyi. Fena değil, fena değil. Oyunlarımız bu arada dereceli değil. Bunu altını çiziyorum. Ben gayet normal oynuyorum bu oyunu. Dereceli falan fistan değil. Bunların hepsi ee, yeni başlayanlara karşı oynanan oyunlar. Sanırım bazen böyle farklı çerçeveli arkadaşlar görüyorum. Yüksek lige sahip herhalde. O arkadaşlar da geliyor maçıma. Hep beraber oynuyoruz işte. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Nelerden keyif alıyorsunuz? Neler yapmayı seviyorsunuz? Bu arada şey söyleyeyim kendimle alakalı. Ben ufaktan da illüstrasyona ilgim var. Ee, bir tabletim var. O tabletten çizimler falan yapıyorum. League of Legends'la alakalı fan art bir şeyler çizebilirim diye düşünüyorum. Öyle bir şey yapayım mı ya? Yapmamı isterseniz ee, yorumlarda belirtebilirsiniz. Biraz yeniyim ama bu çizim işlerinde de böyle çok şaheser çıkartamıyorum ama elimizden geldiği kadar bir şeyler karalarız. Bunun bilincinde olun şimdiden. <laughs> Yani isteyecekseniz sonra aa bu böyle miymiş falan demeyin bana. Bak görünmez oldu. Vuramadık görünmez olduğu için. Bu arada spell değiştirdim. Hayalet girdim. Böyle base atayım diye düşündüm ama atayım ya base, ne yapacağım ki? Koridoru çok ittirdim zaten.
O farm almaya çalışsın. Biz ne alabiliyoruz? Yok, bir wave daha duracağım. Birkaç wave daha duracağım ya. Çok kötü değiliz. Kötü durumda olsaydık garanti base atardım da o kadar da kötü durumda değiliz. Ama farm alamıyoruz. Darius'a karşı alternatif pick güzel olabilir ya. Böyle tam bir dövüşçü değil ya. Böyle minik minik vuruyor çıkıyor bende. Hiç uzun bir savaşmaya gelmiyor benimle. Biz de Q çekmeyeceğiz. Yapacak bir şey var mı? Bence yok. Ama manası çok bitiyor onun. Büyük farmı kaçırdık. <clears throat> Affedersiniz. Boğazım gıcıklandı. Canımız biraz az. Warwick gelir mi? Gelebilir. Şöyle yapalım. Ben resetlenmeyi düşündüğüm için şu an böyle hızlı hızlı itiyorum ve S S geldi. Çıkıyorum abi. Çıkıyorum, sakin. Şurada bir resetlenelim temizinden. Gelebilirim yardıma. Şöyle bir ghost bastım. Skora dönüştürdük. Biraz kase attık gibi ama biraz rahat alsın istedim çocuk. Güzel. Haritayı takip etmekte zorlanmıyorum artık ya. Eskiden biraz zorlanıyordum ne oluyordu oyun içinde vesaire diye ama şu an o kadar zorlanmıyorum. Şöyle bir şey gördüm bu oyunu oynayan arkadaşlarda. Genelde mid lane oynanıyor. Genelde mid lane oynuyorlar. Mid lane oynamak keyifli mi? Artık bilmiyorum ama oyuncuların tercihi bu sanırım. Ama tabii ki top lane'de oynayan arkadaşlar var. Başka lane'lerde oynayan arkadaşlar var. Aa, fake'iymiş. Çok vuruyor ya. Hiçbir şey de yapmıyor. Biz dövüşçüyüz. O dövüşmüyor. İllüzyon yapıyor bize. Hokus pokus ya. Shaco'dan nefret edenler yorumlara bir şey yazabilir mi arkadaşlar? Sizi ne kadar kanser ediyor onu öğrenmek istiyorum da. E, öldürdü bizi, mahvetti çocuk. Şöyle Q'yu vursak. Ya adamla dövüşemiyoruz ya. <laughs> Şaka gibi. Ulan Shaco, biz seni bir versus birde kesemedik ama sen bizi kestin. Helalim var. Sanırım bu. Kanama ölür mü? Eh arkadaş ya. Şunu öldürsem ayrı sıkıntı. Hareket ettirmiyor. Kendisi büyücü olduğu için şey aldım ben de. Ayakkabı olarak şey gideceğim. Merkür'ün adımları mıydı o ayakkabı? Neydi adı? Denedim ama olmadı. Ben bunu dive'lamayı düşünüyorum ama iyi mi yaparım, kötü mü yaparım bilmiyorum. Şöyle, evet, çok iyi. Anlık beklemediği bir şey yapmayı düşündüm. Ve çalıştırdık bu düşündüğümüz şeyi. Warwick bize gelebilir derken <laughs> hemen de geldi. Neyse, hayırlısı olsun. Şöyle hayalet basacağım lane'e giderken. Çünkü yani Shaco'yu kovalarken hayaletin çok bir önemi yok. Lane'in aşamasında olduğumuzu düşünüyorum şu an. Yani Shaco'nun, Shaco'dan başka kimse gelmiyor karşımıza. Bu yüzden neden kullanmayayım diye düşündüm.
Çocuk da böyle range'den uzaktan uzaktan darlıyor bize. Bunu yaptığında ben de böyle Q çekeyim. En azından biz de can yenilemesi yaparız herhalde diye tahmin ediyorum. Ah! Ignite dedik lan. Şuradan uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Ölür müyüz ya? Hasarını okuyamıyorum ama öldük. <laughs> Işık hızında cevabı yapıştırdı Shaco alnımıza. Şak diye. Helal olsun bana. üç tane minyon vardı. Bir tanesine Q tutturduk. Ya. Çocuğum. Çocuğum. Çocuk çok sinir bozucu değil mi ya? Şöyle bir vuralım ultiyi. Vurduk en azından. Bu o mu değil mi? Kaç kaç kesin değil. Evet, bu sefer yemedik o numarayı. O da pek gelmiyor. E skill'imiz var. Böyle bir yardım istesek mi ya? Eh be abi. Lane'i de çok rahat itiyorsun. Aa, çocuğa ne yapacağız bilemiyorum ya. Bir seviyede fark koydu bize. Bence biraz daha böyle durursak bizi öldürecek bu çocuk. Ben böyle base'imi bir atayım. Uğraşır mı ben de bilmiyorum. Aha, kestik. <laughs> İyi baitledik. Ölme ölme ölme. Çok iyi. Ya şaka gibi ya. Box'ları da diyoruz. Lane'i itmek istemiştim. Shaco lane'e ışından attı. Ben yine Ghost'u basıyorum. Hızlıdan lane'ime gitmek istiyorum. Aramızdaki fark çok açılmasın diye. Farm farkı çok yok. Skor olarak da aynı. Sadece benim bir ölüm fazlam, fazlam var. Konuşamadım. Dilim tutuldu. Bizim takım iyi ya. Ben burayı açtırmasam bizimkiler toparlar gibi geliyor bana. Ya çocuk bir oyun oynama bizde ya. İyi hasar attık yalnız. Ya fake'iymiş. Ulan full fake'inle mi oynadık biz senin? Full fake'inle mi oynadık? Eko sen onu kesersin be canım. Ben biraz uzak duruyorum ama sana güveniyorum. Şöyle gidelim. Sen onu kesersin. Ben onu kestim. <laughs> Çok iyi. Bu sefer o benim kucağıma düştü. Hemen geliyorum. Şurayı hemen itelim. Hemen geliyorum Eko.
Ne vurursak kârdır. Eko'ya yardım. Keşke daha fazla vursam da daha iyi yardımcı olsam. Keşke Shaco'yla oynasak ya. Hep fake ile oynuyoruz. İyi vuruyoruz ya. Hasarımız çok yerinde.
Ölümün elinden olacak.
Klon mu acaba o yine ya? Klon mu değil mi? Ayıkamıyorum ki. Vallahi anlayanınız varsa söylesin. Ya çok sinir bozucu değil mi? Çekemedik. Çekemiyoruz da. E, full farm kes... Ha, konuşamadım. Hep farm kesiyoruz abi. Bu ne böyle? Nereye kadar? Lissandra geliyor. Hop. Hop. Lissandra geliyor. Lissandra geliyor bana. Küçük haritadan takip ettim. Vallahi fake olma ihtimali çok yüksek onun. Ulti basayım da en azından öyle öleyim ya. Koridor ittik sayılır. Asist gitsin bari çocuğa. Lan bence kesin fake'ini çıkarttı. Yine bizi darlıyor öyle. Bak kesin fake'i bu. Değilmiş lan. Şöyle bir savaşayım bununla.
Karşı konulmaz bir güçle.
Şu sanırım. Hiçbir şey yapamadık, öldük, buymuş. Görünmez geziyor, buymuş. Arkadaş ya. Beynimizi yaktın Shaco, ne yapıyorsun sen ya? Biz bu kadar takip edemiyoruz daha. <laughs> Yok bir de öldür. Temiz. Ignite falan var kafamızda. Ejder'i de biz almışız. Güzel. Ulan Warwick bana gelebilir kan kokusunu alıp. Yok bu maç gidici galiba. İyi haberler gelmiyor takımdan. Şimdi burada değil. İyi onu da öldürdük, güzel. Güzel güzel, bu sefer oldu. Sanki farmdan da birazcık şey oluyor. Ulan bir de öldürürsem onu iyi. İyi, en azından öldürdük en iyi de. Zyra da öldü, güzel. Olmadı, yere kilitledi bizi.
Hadi abi ya, niye? Ekko buradaydı. Hiç takip edemedik. Ekko arkamızı boşaltmış. O çocuk da öldü. Burası biraz benim kaşıntımdı sanırım. Öldürdük herkese. Tamam, hangisi olduğunu gördük.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Fake, fake, fake. Anladık yani fake olduğunu bu sefer. Şöyle oynayalım hemen burayı, hızlı hızlı itelim. Öldüremezsin herhalde ya. Bilmiyorum da öldüremezsin herhalde. Öldürdü ya. Hadi lan Lissandra. Hadi lan Lissandra. Bu çocuğu da mahvettiler. Elek olduk ya. Hayır hayır hayır, oynayacağız. Bir güzel bir fight atsak alacağız gibi ama. Aa, sur verdiler.